Yani şey olur Allah. Yani insanlar Allah yağış var. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün elimizde görmüş olduğunuz gibi çantanın içinde dolu pirinç var. Bugün insanları kuş gibi pirinçleyeceğiz. Videoya geçmeden önce daha çok gelmesi kadar hala abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu seride emeğimin karşı olarak dört bin like istiyorum. dört bin like gelirse bu serinin devamı gelecek. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman çılgın videoya geçiyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Konyaaltı'na geldik. Konyaaltı'na geldik. Burada insanlar rahat rahat oturuyor. Ne oluyor lan? Yani kimseye sıkıntı yaratmıyor. Yani buranın vatandaşları falan da herkes memnun. Yani herkes mesut. Bu ne ya?
Bu nedir be kardeşim ya?
Yok yok yok. Düştü biraz.
Ne diyor?
Biraz e, her şey düş, düşmüş.
He, anladım, tamam. Yani Antalya'yı biliyorsunuz.
Evet.
Antalya'yı biliyorsun. Ant
Tamam.
Yani yani herkes mutlu mesut yaşıyor yani. Vatandaşımız da var burada. Yani yani röportaj röportaj gel. Gel röportaj röportaj gel. Nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
İyi, sağ olun. Piknik yapıyorsunuz. Havanın güzelliğinde. Antalya'nın havasını biliyorsunuz. Bir iyi bir kötü.
Evet, uzun zamandır görüşmediğimiz arkadaşlarımıza hasret gideriyoruz.
Aynen, anladım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle insanlar böyle toparlanmış. Tamam, afiyet olsun size, afiyet olsun.
Buyurun.
Yok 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 sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani insanlar buraya toparlanmışlar. Yani burada ne yapıyorlar? Piknik yapıyorlar. Yani gelmişler mesela, keyifler yerinde. Yani herkes mutlu. Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Ne, ne yağdı ya? Dolu yağdı desem dolu değil.
Bismillah. Dolu, dolu, dolu.
Pirinç. Bereket. Dolu mu? Ne bu?
Dolu. Allah.
Bereket gerçekten şey tuz mu bu?
Tuz mu? Şey ya, ins hayır hayır, yukarıya ne koymuşlar biliyor musun abla? Kuş yemi koymuşlar, kuş yemi.
Öyle mi? Allah Allah. Tam, tam yerine mi geldik?
Nasıl ya da o pirinç yukarıdan?
Mart'ın bereketi geldi.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi Mart'ın bereketi gelmiş buraya. Yani insanlar...
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Nereden geldi hakikaten ya?
Kim atıyor? Şunlar mı? İn lan aşağı oradan.
Çocuklar, o çocuklar bizim çocuklar.
Onlar değil ya, diğerleri.
Nay, nereden buldu onlar onları ya?
Evet, görmüş olduğunuz gibi Antalya'ya geldik. Antalya'da sağanak yağış var. Yani sağanak yağış var. Yani sağanak yağışta, sağanak yağışın...
Ne oluyor lan? He?
Kusura bakmayın beyefendi, bir şey... Şu an üzerimize bir şeyler geldi. Yani şu an Antalya'nın sağanak e, fırtınasındayız ve insanlar burada tıklım tıklım. Abi, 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 dayı. Sen mi atıyorsun bana? Sen mi attın bana ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam. Yani insanlar burada tıklım tıklım. İnsanlar tıklım tıklım da bakın insanlar gelmiş gezmiş geziyorlar ediyorlar. Herkes mutlu mesut yaşıyor. Yani herkes mutlu mesut olsun yani. Yani şey tarafına doğru gideceğiz. İleri doğru gideceğiz. Yani buraya geldik, burada insanlar duruyor. Yani eğer ki insanlar şey yaparsa, yani bak nereden atıyorlar onu?
Kara köpek seni.
Kim atıyor onu ya? O mu atıyor? Ne atıyor? Ya yani şey tarafını ananı satayım ya. Üf, her tarafıma geldi ya. Her tarafı kuşu atıyor ya. Ne yapmış olur ya? Allah.
Может, это...
Hep sana geldi. Her rüzgardan mı geliyor? Hep sana geldi ya. Nereden geliyor? Kim yapıyor bunu ya? Yani bunlar anlamadım. Bunlar yapıyor ama anlamadım ne yapıyorlar. Başka yere gidiyoruz o zaman. Tamam. Başka yere gideceğiz. Rahat bırakmıyorlar bizi. Yani röportajımızın içine ettiler yani.
Pirinç bu.
Pirinç pirinç.
Aa, geldi, bereket geldi.
Toplayak bence evde meleme meleme yapılır.
Sütlaç yaparız.
Ha, sütlaç mı yaparsın sen? He, tamam. Tamam aynen. Tamam o zaman.
Ay birden gel.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi insanlar burada piknik yapıyor. Halen de yağıyor.
Hakikaten ya.
Tamam.
Ama yukarıdan gel.
Sağ ol.
Onlar atsa atmıyor.
Tamam. Tamam. Yok onlar at, onlar nasıl atıyor burayı şey yapıyor ya.
Var.
<laughs> Vallahi maşallah ablalar da çok şeyler yani.
Bu arada da ağaç güzel.
Çok şeyler yani. Ablalar böyle maşallah var baksana.
Çocuklar lütfen yeter. Aa, bismillah.
Çocuklar atmıyor mu? Tamam sağlık olsun ya, sağlık olsun.
Ağacın da güzelliğine bu şimdi.
Aynen aynen.
İnsan ağacı.
Tamam teşekkür ederiz abla, sağ olasın. Allah hep üstümüze geldi ya. Bereket bereket. İnsanlar tıklım geçim geçiyor yani. Devlet burayı yapmış ama insanlar buradan bayağı bir şekilde geçiyorlar yani. Yani insanlar insanlar buradan tıklım tıklım geliyor.
Abi salak mısın koyayım?
Ne diyorsun ya?
Ne yapıyorsun abi?
Bunlar mı attı?
Şşş, buraya bakar mısın?
Bunlar mı attı? Ben atmadım ki.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Giden attı.
Ne yapıyorsun?
Lan!
Abi ne yapıyorsun, iyi misin?
Kızlar şunlar attı diyorum, gidene bak.
Ya ne yapıyorsunuz?
Röportaj yapıyoruz burada ya.
Abi iyi misin? Bu tarafa bakar mısın?
Bir şey yapmadım kızlar, gider mi?
Kafamıza pirinç geldi.
Lütfen gider misin bak.
Kafamıza pirinç geldi.
Ne pirinci ya? Pirinçle ne alakası var ya? Allah'ım yarabbim ya. Sanki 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 ben atmışım gibi yapıyorlar ya. Buraya geldik arkadaşlar. Burada insanlar var mı yok mu diye. Yani burada bir köpek de var. Yani herkes mutlu mesut burada. Nasılsın? İyi misin? Yani herkes mutlu mesut burada. Yani şey tarafına doğru geleceğiz. Aa sen nasılsın? İyi misin?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Köpek de gidiyor artık. Köpek bile röportaja katılmıyor artık. Yani bizim röportajlarımız niye tutmuyor arkadaşlar yani? Bizim röportajlarımız niye tutsa? Tutsa şey yapacağız. Nereden geliyor bu ya? Yani sayın seyirciler anlamadım ben.
Kim atıyor ya?
Nereden geliyor bu ya? Sayın seyirciler bir saniye.
Nereden geliyor onlar? Kanka saçımda var mı?
Bir saniye.
Oldu saçlarınızda hep.
Yakışıklı ne geldi?
Pirinç geldi ya kafama.
Pirinç mi?
Evet.
Kuşların yemidir. Kuşların yemi var ya. Yani şimdi açımızı değiştirdik arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi insanlar da oturuyor. Yani e, biraz sonra da başka insanlar aramaya devam edeceğiz. Yani başka insanlar aradığımız zaman da yani inşallah umarım buluruz. Bulabilirsek e, çok güzel olacak yani bizim için de. Yani insanları bulmamız demek yani çok iyi bir şey demek. Bir saniye bekleteceğim sizleri.
Nereden geldi lan o?
Allah Allah. Yani kuş yemi yukarıdan damlıyormuş. Yani kuş yemi damlarsa yani şey olur.
Kara köpek seni.
Allah ya Rabbi.
Abi taşak mı geçiyorsun sen ya?
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Abi çiğnet abi işte Allah için ya. Abi bu ne ya?
Nereden geldi o?
Abi orada gökten inmeyeceğine göre pirinç.
Nasıl orada mı inmiş?
Abi nereden inecek başka? Allah için. <laughs> Abi taşak geçiyorsun sen.
Antalya'da bildiğiniz gibi. Yani
Kara köpek seni.
Abi sen mi attın? Abi ne yapıyorsun ya? Abi sen mi attın ya?
bir saniye say- sayın seyirciler, bir saniye, bir saniye. Umarım buluruz. Yani bulursak çok güzel şeyler olacak. Yani şey tarafına doğru gitmemiz lazım.
Dayı git ileride yap gözünü seveyim ya.
Tamam kusura bakma kardeşim.
Git abi ileride yap ya.
Yo yo şey canlı canlı yayın için hazırlık yapıyoruz biliyor musun?
Motorla uğraşıyoruz abi ya. Abi yer mi kalmadı? Git elinizi çek ya.
Yani buraya geldik insanlar var mı yok mu diye. Eğer insanlar olursa ki insanlar gelirse eğer buraya insanların kafasına yani buradan bayağı insanlara sorduk. Yani eğer kabul ederse bir dahaki sefere eğer şey yaparlarsa bir dahaki sefere ileri doğru gideceğiz. Eğer ki ileri doğru da kabul etmezlerse mecburen şey tarafına doğru gideceğiz. Yani e, hangi tarafa doğru diyoruz? Selekler tarafına doğru gideceğiz. Vatandaşımıza soralım. Beyefendi. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
İyi sağ olun. Yani Antalya e, Konyaaltı'ndan memnun musunuz? Yani şeyinden, havasından?
Nasıl havasından?
Havasından, suyundan memnun musunuz?
Memnunum.
Yani sıkıntı yok değil mi? Aynen sayın seyirciler görmüş olduğunuz gibi yani bir vatandaşımıza da sorduk ve memnun olduğunu belirtti. Yani eğer ki başka bir insanlar da memnun olduğunu söylerlerse şey yapacağız. Yani şey tarafına doğru gideceğiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi başka bir insan aramaya gidiyoruz. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şeyler geliyor değil mi?
Aynen.
Ne geliyor ya? Sana bir söyleyeyim mi? Anlamış değilim biliyor musun? Ne onlar?
Bilmiyorum.
Bak bak. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, bu mu? <laughs> Tamam abi. Ben ağladım sonra.
Anladın mı? Ya ya kusura bakma.
<laughs> Tamam abi, yok, sıkıntı yok.
Aslında kamera şakası çekiyoruz size. Kusura bakmayın. Yayınlayayım mı? Sıkıntı olur mu sizin için?
Yok.
Valla. E tamam şöyle bir el sallayalım derler o zaman. Tamam. Kusura bakmayın. Toparlayayım mı ya?
İyi yayınlar.
Alın lütfen.
Ama yok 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 yok.
Yok yok hayır. Alın lütfen olmaz.
Prank prank. <laughs> Prank prank. Sorry. Bye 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 bye. Tamam, thank you. No problem.
It's alright. Sorry, no, sorry, it's okay.
Okay, bye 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 bye. Bye bye. Tamam. Thank you. Yayınlayayım mı? Sıkıntı olur mu sizin için? Valla. E tamam şöyle hep beraber bir el sallayalım o zaman şöyle bir. Tamam kusura bakmayın tekrar. Kamera şakası yapıyoruz da. Sıkıntı yok değil mi? E tamam şöyle bir hep beraber bir el sallayalım o zaman. Tamam. Kusura bakmayın tekrardan. Yayınlayayım mı? Sıkıntı var mı?
Yok abi sorun yok yayınlayabilirsin.
Valla. E tamam şöyle bir el sallayalım biraz o zaman. Tamam kusura bakmayın. O zaman yayınlıyorum. E tamam şöyle bir el sallayalım hatıra kalsın. Ne abi?
Önemli değil. Kolay gelsin.
Sıkıntı yok değil mi abi?
Yok yok.
E tamam abi sağ olasın. Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu açıda beğenin, like atın arkadaşlar. iki yüz bin takipçi olmamıza çok az bir sayı kaldı. Abone olursanız sevinirim. Diğer çılgın videolarım ise şu an tarafta. Onları da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın.